Hangi parti, hangi hükümet, hangi koalisyon meselesinden önce bizim için en önemli konu ülkede istikrarın olmasıdır. En istemeyeceğim şey bir cumhurbaşkanı olarak krizlerdir. Hükümette yaşanan sorunlardır, kaos ortamıdır. Çünkü ben bir müzakere süreci yürütüyorum. Bu müzakere süreci Kıbrıs Türk'ünün geleceğidir. Gelecek kuşaklarımızın çok daha mutlu, huzurlu, barış içinde uluslararası toplumun bir parçası haline gelerek gelecek belirsizliğinden kurtarılması meselesidir. Böylesi bir süreçte arzu edilecek en son şeydir krizler. Ama oluyorsa da onu göğüslemek gerekir. Şimdi içinde bulunduğumuz noktada hükümetin iki ortağından bir tanesinin bakanlarını hükümetten çekeceği kararının alındığı yansımıştır kamuoyuna. Bana resmen intikal etmiş bir şey henüz yoktur. E, siyasette yirmi dört saat, kırk sekiz saat önemli zaman dilimleridir. Onun için e, yarını bir bekleyip görelim. E, benim bu konuda sürece dahil olmam e, ancak Başbakanın e, istifasını getirip e, Cumhurbaşkanı'na vermesiyle e, başlar. Eğer böyle bir gelişme olacaksa o zaman e, hükümetin e, istifası e, söz konusu demektir. E, yeni bir hükümetin arayışlarının başlaması demektir. E, bunun için de herhalde meclisteki partiler e, kendi aralarında istişarelere e, başlayacaklar. Ama öncelikle ben de e, böyle bir noktaya geldiği takdirde e, olay e, meclisteki parti liderleriyle hemen istişareleri başlatacağım ki e, yeni bir hükümetin oluşumu fazla gecikmeye uğramasın. Benim yapacağım değerlendirme bu.